Merhaba arkadaşlar. Şamandıramız ana misineden koptu ve orada nazlı nazlı yüzüyor. Fırsattan istifade şamandıralı sistemi nasıl hazırladığımı göstereyim. Önce stoperimizi ana bedene göndereceğiz. İlk harekette stoper. Stoperi misinamıza taktık. Ve bu stoperi ıslayarak bu şekilde gönderiyoruz. Arkadaşlar, bu sistemde sıralama çok önemli. Bu önce taktığım stoper derinlik ayarı içinde. Daha sonra şuradan bir boncuk alıyorum. Bu boncuk deliği büyük oran fırdöndü buradan geçmesin diye. Bu boncuğu evde bulabilirsiniz. Şu şekilde gönderdik boncuğumuzu. Fırdöndümüzü gönderiyoruz. Tekrar bir stoper daha. Tam akşam üzeri balık saati başladı. Bizim oltamız koptu. Stoperi gönderdim. Bu stoperde şamandıranın değil, ağırlığın geri kaçmaması için, su durgun olduğu için şu şekilde küçük ağırlık kullanıyorum. Suyun akıntısı fazlalaştıkça ağırlığı artırıyorum. Tabi buna bağlı olarak da şamandıranın ölçüsünü yükseltiyorum. Fırdöndümüzü bağlayacağım. Ben ana bedende ip misinayı tercih ediyorum. Bizim ırmakta çok takılma olduğu için çok kopma meydana geliyor. Bu şekilde ip misina kullandığım zaman genelde kopsa da iğne kopuyor. Şamandıram ve şu düzeneğim elimde kalıyor. Bu da benim bulduğum bir stoper tipi. Bu stopere şamandıra bindiği için buradaki küçük stoperi buraya kullanamıyorum. Çünkü her atışımda şamandırayla birlikte ona baskı uyguluyor ve kaydırıyor. O yüzden ben şu şekilde bir paket telini aldım. İkiye böldüm. Bakın şimdi sıkı bir şekilde doluyorum. Böyle yaptığım zaman şamandıram aşağı doğru kaymıyor. Takımımız hazır. Önce stoperi gönderdim. Arkasından boncuğumu, arkasından fırdöndümü, sonra yaptığım stoperimi, tekrar stoper ve arkasından ağırlık. Buradaki ağırlığı arttırmak için bu şekilde küçük ağırlıklar kullanıyorum.
Şu fırdöndüme şamandıramı yerleştireceğim. Ben bu şekilde güçlü fırdöndü tercih ettim. Bunu da durdurmak için, stoperden geçmemesi için boncuk kullanıyorum. altı numara bir şamandıram var. Bura için uygun. Mesela geçenki avımda on numara kullanmıştım çünkü akıntıdaydı. Şamandıramın ucunu fırdöndüme geçiriyorum ve kilitliyorum. Bu hazır. Buradaki fırdöndüm büyük. Bu fırdöndünün sağlam olması gerekiyor. Daha önce şu şekilde hazırlayıp şöyle kaldiyonun kutusuna koydum. Koptuğu zaman evde hazırlayıp geliyorum bunları. Hiç uğraşmıyorum. Bakın şu bölgede uzun misinalı iğneler, şu bölgede kısa misinalı iğneleri kullandım. Bugün uzun misinalı iğnelerim kopmuş genelde. Uzun misinalı iğneyi alıyorum. Bakın hazır. Bunu fırdöndüme takıyorum. Kısa misinalı iğnemi alıyorum. İğnelerimiz de hazır. Fırdöndümüzü kilitliyoruz. Ya nasip deyip başlıyoruz.